Gençlik selam. Bugün sizlerle bilgi felsefesiyle birlikte başlayacağız. Bilgi felsefesi ÖSYM'nin en sevdiği konulardan birisi. Son 10 yıl içerisinde yaklaşık 14-15 tane soru sordular. Bu da demek oluyor ki son 10 yıl içinde bazı sınavlarda 2-2 sormuşlar. Önemseyeceğiniz alanlar arasında, yani en çok hangisine bakmam gerekiyor diye düşünüyorsanız bilgi felsefesi diyebiliriz. O yüzden bilgi felsefesine başlarken ilk başta şu kavramları bilmemiz gerekecek. Bunlardan birincisi bilgi nedir? Zaten olay burada patlıyor. Aslında insanların ilk sorgulamaya başladığı şey yeryüzüne nasıl geldim, insanlık nasıl var oldu, işte benim varlığımın sebebi nedir gibi sorular sormaya başlıyorlar. Ve bunun ardından da şöyle bir problem karşıma çıkıyor. Verdiğim bilginin doğruluğuna nasıl emin olabilirim? Yani varlığın cevabını verdiğim bir bilgi olacağı için öncelikle bilginin doğruluğunu sorgulamaya başlıyorlar. Bu yüzden ÖSYM'nin içerisinde varlık ve bilgi felsefesini iç içe geçmiş bir şekilde görebilirsiniz. O yüzden öncelikle bilgiye bakacağız. Bir sonraki ünitede varlığa bakacağız. Şu anda bunu tartışıyorum. Bilgi nedir? Bilgi kitabi tanım şeklinde suje ile obje arasındaki ilişkidir diyebilirim. Şimdi bunu tartıştığım zaman şöyle bir şey düşünüyorum. Yani bilmediğim için düşünüyorum. Hocam suje ne? Suje sensin. Senin bir şeyi biliyor olmandan bağlantı kurmamız gerekiyor. Suje diye aktardığım kısım öznenin kendisi. Karşındaki canlı veya cansız bir varlık olabilir ama bilen kişi sensin. Yani o yüzden özne bilen kişi olarak adlandırabilirim. İkinci kavramım ise obje nedir? Obje bilen kişinin karşısında tuttuğu herhangi bir şey. Yani bu nesne olabilir, canlı varlık olabilir, cansız varlık olabilir, soyut bir kavram olabilir. Yani yerine koyabileceğiniz, objeleştirebileceğiniz herhangi bir şeye söz edebiliriz burada. Buna da bilinen anlamına gelen herhangi bir şey. Yani ben sizi biliyor olmam, benim suje olduğum, sizin obje olduğunuz anlamına gelmektedir diyebiliriz. Bütün her şey bu temel üzerinde şekilleniyor ve şöyle bir şey çıkıyor karşıma. Peki ben böyle bir şeyi, yani suje ile obje arasındaki ilişkiyi nasıl kuracağım? Yani dert ettiğim kısım bu. Bu ilişkiyi nasıl kurmam gerekiyor diye sorguluyorum ve düşünüyorum. Şu noktada da karşıma 3-5 tane kavram çıkmaya başlıyor. Soruların temeli de bu kavramların içerisinden geliyor.
Öncelikle suje ile obje arasında bir bağ kurmam gerekecek. Yani şurada suje veya obje dediğim zaman bir bağ kuruyorsam buna ben ne diyeceğim? Bilgi aktları diyeceğim. Akt bağ demek arkadaşlar. Yani bilgiyi elde ederken birisi size, yani suje olarak karşımdaki objeyi tanımlayabilmek için zihinsel sürecimden bahsediyorum burada. Yani aklıma gelen şeyi nasıl öğrenebiliyorum diye bir aktan bahsetmemiz gerekecek. 4 tane bilgi aktınız var arkadaşlar. Bunlardan birincisi algı, ikincisi düşünme, üçüncüsü anlama, dördüncüsü de açıklamadır. ÖSYM şu güne kadar hiçbir zaman sormadı böyle kalıp bir soruyu. Halbuki rahat bir şekilde sorulabilir. 4 tane maddesi var ve Edirne şıkkını rahatlıkla ekleyebilirlerdi ama sormadılar. Bunu anlatmamızın sebebi tamamen olayı, yani bilgi felsefesinin kuruluşunu, bilginin ne olduğunu anlamlandırmanızla alakalı bir durum. Sormadılar, soracaklarını da açıkçası zannetmiyorum ama yine de bağlantıyı kurmak için öğrenmemiz lazım. Şimdi insanların, yani sujenin ilk başta öğrendiği şeye bakalım. Yani ilk küçük bir çocuğu hayal edin, nasıl bir şeyi öğrenebilir? Çevresinde gördüğü, hissettiği, dokunduğu veya küçük bir çocuğun, bebeğin ağzına bir şey sokması, işte bunun ne olduğunu anlamlandırabilmesi gibi kavramları düşünebilirsiniz. Burada da algı dediğim kısımda ben o yüzden 5 duyu organımı kullanmak zorundayım. Yani 5 duyu organımla algıladığım herhangi bir nesnenin bilgisine erişmeye başlıyorum. Zihnim ilk kez bunu söylüyor bana. Elimde tuttuğum kalemin sert oluşu, ince uzun oluşu, işte renginin ne olduğunu gibi düşündüğüm şeyleri ben algımla anlayabiliyorum. Daha sonra insanlar bir tık daha yaşatınca, büyümeye başlayınca ikinci bir akta geçiş yapıyor. Buna da düşünme aktı diyoruz. Düşünme aktı da daha çok algılarımla anlamadığım ancak bazı şeylerin soyut bilgisine eriştiğim kavramlar. Örnek veriyorum, matematiği somutlaştırmaya çalışırsınız ama aslında o soyut bir bilgidir. Yani anlatılan kavramların tamamı soyutlukla alakalı bir kavramdır. O yüzden biz burada soyut bilgileri düşünme aktıyla başlatabiliriz. Aslında yeni bir bilgi elde ederken bu iki maddeyi ilk şıkmış gibi düşünebilirsiniz. Yani ya algınızla öğrenirsiniz ya düşünmenizle öğrenirsiniz. Daha sonraki kısımda algıladığınız veya düşündüğünüz herhangi bir şeyi anlamanız olması gerekiyor. Yani bir anlama aktına geçmiş olmam gerekiyor. Burada da mantık şu. Size bir şey verildiği zaman olayın maksatı ne diye sorarsınız. Yani amaç ne burada? Anlamak istiyorsunuz. Yeni bir şey öğreneceksiniz ve direkt amacını sorarsınız ve sorgulamaya başladığınızda karşı taraf size bir de bir ispat yapması gerekir. En sonki raddede öğrendiğiniz bir şeyi bir açıklamaya gelirsiniz ve bunun başkasına aktarım kısmını oluşturursunuz. Ve insanlar bir yerden sonra bunu sürekli Yapmaya başlar. Zihinsel süreç aslında bir saniyelik bir olay ama 4 aşamalı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz bilgiye erişmek için. Şöyle hayal edelim. Kapıdan içeriye bir çocuk girmiş olsun. Elimdekinin ne olduğunu sorsun. Ben de çocuğa algıladı, gördü bunu. Birinci aktımı geçirdim. İkincisi şekilde bunun ne olduğunu bana soruyor. Bu elindeki ne? Ben de diyorum ki anlamak için bu kalem yazı yazmaya yarar. Çocuk da bana ispatla diyor. Ben de açıklamaya başlıyorum. Bakın buraya yazdım gibi. Yani çocuk bunu yazmayı görmeden evvel bunun kalem olduğunu idrak edemeyecek. Çünkü 4 aşamayı küçük bir çocuk daha yavaş bir dönemde yapıyor. Bizler ise bir tık daha hızlandırıyoruz. Tekrar ediyorum, soru gelmedi. Geleceğini de zannetmiyorum ama gidişat açısından iyi olabilir sizler için. Geldim İkinci konu başlığıma, bu bilgi türleri. Bilgi türleri çokça kitapta karşınıza çıkmıştır ve görebilirsiniz. Aslında bunu çok fazla örneği var. Yine hiç sorulmuş sorular içerisinde değil. Ama MEB kitaplarında ve herhangi bir test kitabında rahatlıkla görebileceğiniz kavram. Bilgi türleri kendi içerisinde 6'ya ayrılır. Bunlardan 3'ü hiçbir şey bilmeseniz bile yapabileceğiniz kavramlardır. Önce sondan 3'ü başlıyorum. Din bilgisi, din ile ilgili olabilecek herhangi bir bilgi. Felsefi bilgi, eleştirel anlamdaki herhangi bir bilgi. Bir de sanat bilgisi, sanat eseriyle ilgili herhangi bir bilgi. Bu sonda 3'e kalan kısmını sallasanız yaparsınız. Yani hani herhangi bir şey çaba göstermenize gerek yok. Gelelim ÖSYM'nin sıkça sorduğu, yani ÖSYM'nin sormadığı, test kitaplarında sıkça sorulan kavramlara bakalım. Herkesin bildiği bir gündelik bilgi var. Günlük hayatta kullandığım, genel geçer bilgiye sahip olan, kesinliği olmayan, nereden geldiğini bilmediğim ama bir şekilde o bilgiye ulaştığım kavram. Yani ispatı yok ama doğruluğuna da bir şekilde ikna oluyorum dediğim kısım. Buna biz gündelik bilgi diyoruz. İkincisi teknik bilgi. Teknik bilgi günlük hayatta öğrendiğim herhangi bir şeyin içerisinde teknik anlamda bir şey uyarlamam anlamına gelmekte. Bir de bilimsel bilgi. Bu üçü neden birbirine karışır? Çünkü üçünü de günlük hayatta kullanırım. Teknik bilgiyi kullanırım veya gündelik bir hayatta bildiğim şeyi teknik bilgimle karıştırabilirim. Ve teknik bir bilgiyi bir tık da bilimsel bilginin tampon bölgesidir diyebilirim. Yani üç alan benim için günlük hayatta kullandığım alana denk gelmekte. Bu açıdan da bir tık bunu olumlu veya olumsuz bir şekilde size soru olarak, dönüt olarak gelebilir. Günlük hayatta gördüğüm herhangi bir bilgiye gündelik bilgi diyorum. Örnek veriyorum. Anne karnım ağrıyor, nane limon kaynatayım. Nane limon kaynatmak mideye iyi geldiğini defalarca görmüştür. Ama bir ispatı yoktur. Eğer ispatlamış olsaydı zaten bilimsel bir bilgiye girmiş olacaktı. Ama ne olduğunu bilmediğiniz için gündelik bilgi olarak elimde kalır. Geldim teknik bilgiyle bilimsel bilgiye. Bunu şöyle bir örnekle açıklayayım.
Diyelim ki yeni bir ev aldınız ve evinizde doğalgaz yok. Evinize doğalgaz döşetmek istiyorsunuz. Doğalgazın projesini kim çizer? Mühendis çizer. Doğalgazı eve kim döşer? Usta döşer. Bilimsel kısmını mühendisin yaptığı, yani artık kağıt üzerinde teorik olarak ispatlandığı, kesin olan bilgileri gördüğüm yere ben bilimsel bilgi diyorum. Ama burada usta nereye döşeneceğini, nasıl döşeneceğini biliyor. Sadece bilimsel anlamda neden borunun oradan geçtiğini veya doğalgaz yapısının ne olduğunu bilmesine gerek yok. Tamamen el becerisine ve teknik alet kullanmasına bağlı bilgilerdir diyebilirim. Önem derecesi bilgi felsefesi içerisinde %10'luk dilime girebilir. Yani %10 ihtimalle karşınıza çıkabilir. Bu iki konu başlığım diyebiliriz. Şimdi geldim bizim için, daha doğrusu sizler için bilgi felsefesinin en önemli konularından bir tanesine. Şöyle düşünün, matematik dersini işliyorsunuz ve size hep şey diyorlar böyle, üslü sayı sorusu, bu her sene ÖSYM'de çıkar. Bu kalıp bilgidir dediğiniz bilgi burada da aynı şekilde. Yani bilginin doğruluk ölçütleri felsefenin üslü sayı sorusu arkadaşlar. Yani her sene tekrar ediyor. Bilginin doğruluk ölçütleri, şuraya yazıyorum, özellikle söylüyorum, önemli. Hatta şöyle diyeyim, çok önemli. Çünkü son 10 yılda çıkmış sorulara bakarsanız görürsünüz. 3 tane soruldu. Ve arka arkaya soruldu. Biz bekledik 2019'da gelsin diye, gelmedi. 2020'de de gelmedi. 2021'de gelme ihtimali yüksek sorulardan bir tanesi bilgi felsefesi için diyebilirim. Bilginin doğruluk ölçütleri, mantık şu. Size bir bilgi veriliyor. Bunun doğruluğunu nasıl tespit ediyorsunuz? Yani insanların buna doğru deyip dememesini nasıl algılayabiliyorsunuz veya tespit edebiliyorsunuz? Tamamen bunu tartışılan alanda diyebilirim. Bilginin doğruluk ölçütleri 5 tane, ÖSYM 3 tanesini sordu. Hatta 2 tanesini sordu. Bir sene aynısını 2 defa sordu. Tek tek anlatmaya başlayacağım şimdi. Birincisi yarar. İkincisi tümel uzlaşım. Üçüncüsü apaçıklık. Apaçıklık. Dördüncüsü uygunluk. Sonuncusu da tutarlılık. Önemli midir? Cidden önemli. Şimdi yarar kısmına bakalım. ÖSYM bunu daha önce sormadı ama bence sorulursa güzel bir şey olabilir. Yarar kısmında şuna odaklanıyorsunuz. Size verilen bilgi işime yarıyor mu?
Bilginin doğruluk ölçütleri demesine rağmen size verilen bilginin doğru olmasına gerek yok. Sadece anı kurtarabiliyor musun? O an o bilgi işine yaradı mı? Tesadüfen öğrendiğin bir şey olabilir, anı kurtarmak için kullandığın bir şey olabilir, senin çıkarına uygun olabilecek bir şekilde yararlı olabilir. Örnek verelim. ÖSYM paragrafı gibi düşünelim bunu. Sabah uyandım, çay içerken elime sıcak su döküldü ve koşarak doktora gittim. Yani doktora giderken yolda bir arkadaşımla karşılaştım. Arkadaşım sordu, eline ne oldu? Ben de dedim ki sıcak su döktüm, yandığı için doktora gidiyorum. Arkadaşım da bana dedi ki doktora kadar gitmene gerek yok. Eline diş macunu sürersen yanığın iyileşir. Ben de elime diş macunu sürdüm ve yanığım iyileşti. O halde diş macunu sürmek yanığa iyi gelir. Bilgi tamamıyla yanlış. Böyle bir şeyin hani olma olasılığı doğru değil. Ama sizin anınızı kurtardığı için ve yarar sağladığı için, anlık bir kurtuluşunuzu ve yararını sağladığı için bilginin doğruluk ölçütlerinde yarar kısmına girebilir. Yani tamamen kendi çıkarını düşüneceksin. O anlık anı kurtarmayı düşüneceksin diyebiliriz. Buna benzer örnekleri gelebilir. İkinci konu başlığım tümel uzlaşım. Tümel uzlaşım sınavda daha evvel soruldu. Yani cevabı tümel uzlaşım olan bir sorumuz var ÖSYM tarafından sorulan bir soru. Tümel uzlaşımda kelimenin anlamıyla yola çıkabilirsiniz. Yani hani böyle bir, yani uzlaşım kelimesi ve tümel kelimesinin birleşiminden ne anlama geldiğini aslında türetebiliyorsunuz. Uzlaşım dediğimiz kısım İnsanların bir fikirde, yani ortak bir fikre bürünmesi. Zaten tümelde tüm insanların olarak düşünebilirsiniz. Burada tüm insanlığın kabul etmesine gerek yok. %50 fazlası benim için yeterli tümel uzlaşıma ulaşabilmek için. Benim sorgulamam gereken yer ise şu. İnsanlar nerede uzlaşıyorlar? Yani neden bir uzlaşma ihtiyacı duyuyorum? Eğer ortada kesin bir bilgi olmuş olsaydı yine de uzlaşmak zorunda mıydım? Değildim tabii ki, çünkü kabul etmek zorundayım. İşte atıyorum yer çekimini itiraz edemem. Neden? Çünkü ispatlanmış bir şekilde, yani bunun denklemini yazmışlar ve fiziksel anlamda bunu ispatlayabiliyorum. Ama uzlaşım olabilmesi için iki farklı görüş, hatta bazılarının kabul edip bazılarının kabul etmemesi gerekiyor. Ve bu yüzden de eğer bir yerde uzlaşım sorusu görmek istiyorsanız orada şunlara bakmanız lazım. Efsanevi karakter. Birinci hamleniz bu. Yani soyut kavramlar, işte peri kızı, deniz kızı, işte anka kuşu, işte herkes olduğunu kabul ettiği için sen de var olduğunu kabul edebileceğin şeyler. Yani birazcık Olayın efsanevi soyut karakter görmeniz gerekiyor ki insanların buna olduğunu ikna olup çoğunluğun kabul etmesi gibi düşünebilirsiniz. Bir başka deyişle demokrasi gibi de düşünebilirsiniz. Yani çoğunluk kabul ettiği için kalanları da kabul ediyor diyebilirsiniz. Daha evvel sordular, sorulan bir hamle. Yani tekrar edilebilir, örnekleri güzeldir. Hani soru kalıbı olarak karşınıza çokça çıkmakta. Geldim apaçıklık kısmına. Bu apaçıklık kısmı da İtiraz edemeyeceğiniz, yeryüzündeki tüm insanların kabul etmek zorunda olduğu bilgiler. Bunlar nasıl bilgilerdir? Bilimsel bilgilerdir. İşte örnek veriyorum, yer çekimi. Su deniz seviyesinde 100 derecede kaynar. Eğer böyle bir şeye itiraz etmek istiyorsan yer çekimini kesinlikle yok etmen lazım. Yani hani bunun yerine başka bir şeyi ispatlaman lazım. Veya su deniz seviyesinde 100 derecede kaynar kısmını düşünmüyorsanız, hayır diyorsanız, itiraz ediyorsanız suyun bana 90 derecede kaynadığını ispatlamanız lazım. O yüzden bu tamamen bilimsel bilgi olduğu için karşınıza bu şekilde gelmektedir diyebiliriz. Şimdi geldim ÖSYM'nin birbiri içerisinde çeldirici olarak kullandığı iki kavrama. Biri uygunluk, diğeri tutarlılık. Özellikle diyorum tutarlılık kısmını iki defa sordular. Tümez uzlaşımdan bir, tutarlılıktan iki tane soru geldi. Şöyle bakacağız şimdi gençlik soruların gidişatına. Eğer bir şeyin uygun olmasını tahlil etmek istiyorsanız onun şimdiki zamanına bakacaksınız. Yani şimdiki zamanda uygun mu diye düşüneceksiniz. Tutarlılık kısmına bakmak istiyorsanız önce geçmiş zaman, sonra şimdiki zaman ve bunların ikisi arasında bir çelişmeme durumu olmalıdır. Bunu nasıl tahlil etmem gerekiyor? Şimdi bizim Türkçeden bildiğimiz üzere bir şey uygunsa tutarlıdır, tutarlıysa uygundur. İki kavram birbirini örtüştürebilecek düzeydedir. Ayrıca tutarlı olabilmek için geçmiş zaman ve şimdiki zamanı kıyaslamam gerekiyor ve bu sebepten dolayı da bir uygunluk kavramını hissetmem gerekiyor diye düşünebiliriz. Bu yüzden tamamen zaman kavramına bakmanız gerekiyor. Eğer uygunluk olarak bir şeyi tahlil etmek istiyorsanız olayın o an gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi desem ki kapının arkasında Zeynep var desem, siz açar kapıyı bakarsınız Zeynep var mı yok mu diye tahlil edersiniz. Eğer böyle bir şey söylediğim zaman Zeynep oradaysa bu bilgi benim için uygundur derim. Ama tutarlılık olabilmesi için size önceden bir bilgi verilmeli. Daha sonra yeni gelen bilgiyle ikisinin birbirini örtmesi ve örtüşmesi gerekiyor.
Diyelim ki geçen dersimizde veya bir önceki haftalarda size Latin danslarından çok hoşlandığımı söyleyeyim. Ama şu anki derslerimde Latin danslarından nefret ettiğimi, ben halk oyunlarını seviyorum dersem sizin bana söyleyeceğiniz ilk tepki, hocam geçen hafta söylediğiniz şeyle çelişiyorsunuz. Siz bize geçen hafta Latin danslarını sevdiğinizi söylediniz. Şimdi halk oyunlarından bahsediyorsunuz derseniz ben size verdiğim iki bilgi arasında tutarsızlık olduğunu söylerim. Kendimle çelişiyorum derim. Eğer bir şeyin çelişme durumunu tahlil etmek istiyorsanız orada tamamen geçmiş zamanda verilen bir bilgiyi tutmanız gerekiyor. O yüzden paragrafları okurken tamamen zaman içerisinde bir gidişat var mı diye tahlil etmeniz gerekiyor diyebiliriz sevgili gençlik. Şimdi bu konum, tekrar ediyorum, çok çok önemli. Sorulma ihtimali yüksek. Eğer böyle bir şey sorulursa bayağı bir kişinin önüne geçirir sizi. Çünkü kavramlar birbirine karışabiliyor. Üzerine bolca soru çözebilirsiniz diyebilirim.